Herkese merhaba. Bu ders videomuzda kosinüs bir bölü x eksi bir fonksiyonunun x giderkenki bire iki limitinin olmadığını Heine tanımını kullanarak göstereceğiz. Heine tanımı aslında biliyorsunuz daha önceki videolardan dizi tanımı. Yani dizileri kullanarak gösterdiğimiz, yani limitinin dizileri kullanarak gösterdiğimiz tanımı. Bir de cauchy tanımı vardı, epsilon delta ile olanı. Bu epsilon delta ile olanla dizi tanımı aslında birbirine denk, yani birinden öbürünü elde edebiliyoruz. Merak eden arkadaşlar için ilgili kitaplardaki teoremlere bakabilirler. Bütün analiz kitaplarında zaten bunların birbirine denk olduğunu gösteren kanıtlar bulunabilir. Şimdi biz sorumuza dönelim. Öncelikle Heine tanımını bir hatırlayalım. Heine tanımı. Uzun uzun yazmayacağım. Limit x giderken a'ya fx fonksiyonu limitinin L olması ne demek? Arkadaşım, eğer bu sağlanıyorsa Heine tanımı diyor ki, bak benim tanımım şu diyor aslında. Her, şöyle yazalım. Xn a'ya gidecek şekilde, burada x'ler nereye yaklaşıyor? A'ya yaklaşıyor. Xn a'ya yakınsayacak şekildeki her xn dizisi için bu xn dizilerini senin fonksiyonun var ya şurada. Fonksiyona girdi olarak gir. O zaman fxn yeni bir dizin oluşacak mı? Eğer her xn dizisi için bu oluşturduğun fxn dizisi L'ye yakınsıyorsa senin fonksiyonunun x giderken a'yaki limiti L'dir denir. Şimdi Heine tanımı çok kullanışlı. Ne zaman? Limitinin olmadığını gösterirken. Neden? Şimdi epsilon delta yöntemi biraz daha e, uğraştırıcı oluyor Heine tanımına göre. Heine tanımında ben limitin olmadığını göstermek için şöyle bir şey yapmam lazım. Şimdi bakıyorum ben e, benim örneğim üzerinden gideyim. X'ler neye yakın, e, yaklaşıyor? bire yaklaşıyor. O zaman Heine tanımına göre iki tane dizi bulmalıyım ben. Bir tanesi xn, bir tanesi yn. Bunların ikisi de bire yakınsasın. Fakat bunların fonksiyon altındaki görüntüleri, fonksiyon altındaki görüntülerin oluşturdukları diziler L bir ve L iki olacak şekilde iki tane farklı reel sayıya yakınsasın. O zaman benim işim bitmiş olacak. Normalde Heine tanımı ne diyor? Yakınsaklık durumunda her xn dizisi için bu limit aynıdır, tektir. Örneğin işte bir tane xn buldunuz, L çıktı. Sonra yn yazdınız, Y çıktı. Zn yazdınız, L çıktı. Hepsi için L çıkar eğer yakınsaklık varsa. Ee, yani yakınsaklık demeyelim. Fx fonksiyonunun x giderken ki a'ya limiti L ise bu her zaman L çıkar. Ama yoksa siz öyle güzel iki dizi örneği verebilirsiniz ki bunların ikisi de bire yakınsayacak.
Dizilerin fonksiyon altındaki görüntülerin oluşturdukları dizilerin limitleri farklı olacak. Sadece zor kısım bu örnekleri bulmakta. O örnekleri de nasıl bulunacağını, hani en azından bir çözüm yolu bu kosinüs sinüslü fonksiyonlar için birazdan göstereceğiz. Şunları kaldıralım. Şöyle şu renkle devam edelim. Şimdi benim fonksiyonum şurada fx fonksiyon diyelim. Şunu yapıyorum. Kosinüsün farklı değerlerini düşünüyorum. Kosinüs şöyle diyelim. Bunu kaldıralım. Kosinüs bir olduğu değer iki pi n diyebiliriz. N yerine ne yazarsam yazayım. Tabi burada n doğal sayı olmak, e, tam sayı olmak üzere. iki pi n dediğim şey böyle sinüs kosinüs ekseni çizdiğimde, birim çemberi çizdiğimizde her zaman sonucum ne olacak? bir olacak. Hatta şöyle başlayalım. Sizin kafanıza daha da yatacak. Kosinüs sıfır dediğim şey. Hani kolay e, esas ölçüden gidelim. Kosinüs sıfır dediğim şey bir. Bir de kosinüsün farklı bir değerini düşünüyorum. Kosinüs şurada eksi bir değerini alıyor. Çünkü ben iki tane dizi bulmalıyım. Xn bire gidecek, yn bire gidecek. Bunların fonksiyon altındaki görüntülerin oluşturdukları dizi farklı yere gidecek. Ben şimdi bir tanesine bir, bir tanesine eksi bir olacak şekilde seçmeye çalışıyorum. Ama aslında problemi sondan doğru. Yani direkt yazıp denemiyorum. Sondan geliyorum. Böyle böyle birisini bir isteyeceğim, birisini eksi bir isteyeceğim. Yavaş yavaş yukarı geleceğim. Şimdi kosinüs sıfır dediğim şey bir. Pi gidersem, pi radyan gidersem kosinüs pi dediğim şey de eksi bir. Şimdi ben istiyorum ki bak şurası kosinüs. Neden kosinüs yazdığımı anlatın zaten. Bunların içine yazdığım zaman şurasının bir tanesinin sıfır çıkmasını isteyeceğim. Bir tanesinin pi çıkmasını isteyeceğim. Ama buraya yazacağım şey dizi olmalı. O yüzden bu sıfırla pi'yi oynamak istiyorum. Nasıl oynayabilirim dizi oluşturacak şekilde? E tabii ki de benim dizim neye bağlı? N'ye bağlı. O zaman n'li bir terim ekleyeceğim. Ne yapacağım? Çakallık yapıyorum. Bunun üzerine iki pi n ekliyorum. Bir şey değişti mi? Yani sürekli bunun etrafında dönüyor. Bir şey değişti mi? Değişmedi. Bunun sonucu nedir? Yine bir. E buna da iki pi n ekliyorum. E bunun sonucu nedir? Yine eksi bir. Şimdi şunu yapacağım arkadaşım. Burada beyazla işaretlediğim dizi kısmı vardı ya, şu tekrar işaretliyorum üzerinden. Bunun yazdığımda Şöyle burada x gördüğüm yere xn yazacağım. Xn eksi bir. Bunu yazdığımda bunun içerisinin şu olmasını istiyorum. Yani iki pi n. Buradan xn'i çekiyorum. Direkt yazıyorum. Ara işlemlerini siz yaparsınız. bir bölü iki pi n artı bir geldi. Şimdi bu xn dizime bakayım. İstediğim özelliklerde mi? N sonsuza giderken xn dediğim şey neye gidiyor? bire gidiyor mu? Benim bire gitmesini istiyorum. bire gidiyor mu? N'ye sonsuza götürürsem burası sıfıra gidecek. Xn de bire gidiyor. Ha, istediğim özellikte. Güzel kalsın. Şimdi ikinci istediğim şey bir bölü yn dizimi bulmak istiyorum. bir bölü yn eksi bir eşittir. İçinin yani yerine yazdığımda şuradaki arkadaş olsun istiyorum. Yani pi artı iki pi n olsun istiyorum. Buradan yn'i çektiğimde yn dediğim şey bir bölü iki pi n artı pi artı bir geldi. Peki neye giderken sonsuza benim dizim bire yakınsıyor mu? Yn dizim. E, aşağısı sonsuza gidiyor. Burası yine sıfıra gidiyor. Yn dizim de bire yakınsıyor. Bak ben şu vatandaşları tamamladım. Şunların olduğunu göstermem kaldı. Bak bunların olduğunu gösterirsem gerçekten de limitin olmadığını göstereceğiz. Onu da mavi renkle devam edelim. Ben xn dizimi bu şekilde seçtim. Yn dizimi bu şekilde seçtim. Bakalım fonksiyon altındaki görüntülerin oluşturdukları diziler farklı noktaları mı yakınsıyor? Yani benim aradığım şey şu. Limit n'ye giderken sonsuza fxn'i arıyorum önce. Şimdi fxn dediğim şey neydi? Limit n'ye giderken sonsuza f fonksiyonum, şöyle yukarı çıkalım. Kosinüs x bir bölü x eksi bir. Kosinüs bir bölü x eksi bir. Şimdi burada x gördüğüm yere xn yazıyorum aslında. Çünkü fxn'i bulacağım değil mi? Şöyle güzel yazalım. N biraz şey geldi. Xn eksi bir. E arkadaşım bak ben bilerek böyle ayarladıydım zaten. Bak bir bölü xn eksi bir. Neymiş sonucu? iki pi n. O zaman şunu yazalım. Limit n giderken sonsuza kosinüs iki pi n. E, n ne olursa bu kosinüs iki pi n zaten limit n'ye giderken sonsuza bir değil mi? E bunun sonucu da bir geldi. Güzel. Birincisini tamamladık. İkincisine geçelim. Limit n'ye giderken sonsuza f y n. Eğer bu limit birden farklı çıkıyorsa limit yoktur diyeceğim. Eşittir limit n'ye giderken sonsuza kosinüs bir bölü yn eksi bir. E arkadaşım bunu da zaten bak nasıl güzel ayarlamışız. Bu da şudur.
Eşittir limit n giderken sonsuza kosinüs pi artı iki pi n. E ben buranın eksi bir olduğunu biliyorum. Limit n giderken sonsuza eksi bir, sonucum eksi bir çıktı. Oo güzel. Bak. Xn dizim, xn dizim bire yakınsıyor. Yn dizim bire yakınsıyor ama fonksiyon altındaki görüntülerini oluşturdukları dizin bir tanesi bire yakınsıyor, bir tanesi eksi bire yakınsıyor. Böyle iki dizi bulmam benim için yeterli. E, o zaman diyorum ki heine tanımını kullanarak bu dizinin e, bu limitin, fonksiyonun bu noktadaki limitin olmadığını göstermiş oldum. Tekrar edelim kısa biçimde. Ne yaptım? Heine tanımından limitin olmadığını nasıl gösteriyorum? İki tane dizi bulmam lazım. Şöyle aşağı inelim. Bir tane xn dizisi, bir tane yn dizisi. İki tane dizi bulmam lazım. Şimdi limit x giderken bire, şuraya fx diyelim. Ne oldu? Çok önemli değil şimdilik. X'ler neye yakınsıyor? Ee, neye yaklaşıyor? bire. O zaman bu bulacağım diziler ikisi de bire gitmesi lazım. Burası garanti. Fakat bu dizilerin fonksiyon altındaki oluşturdukları diziler farklı noktalara yakınsaması lazım. Yani bu L bir noktasına yakınsadı. Buna da Y N diyelim. Bu da L iki noktasına yakınsadı. L birler de L ikiden farklı olduğunu gösterdik. Bu videomuz bu kadardı. Bir tane daha heine tanımı ile alakalı örnek soru çözeceğiz. Ondan sonra heine tanımını bitirmiş olacağız. İleriki videoda görüşmek üzere.